İki İ burada mı? Evet. İki E burada mı?
E.
Evet. Peki. Hepiniz hoş geldiniz. Gösteriye başlayalım mı? Evet. Çocuklar, bizim milli kültürümüzün kahramanları vardır.
Kulakları patlasın.
Sayısız. Sayıları çok fazladır. Ama onlardan birkaç tanesini bugün tanıyacağız. Şimdi mesela e, o kimdir bilebilecek misiniz? Eşeğine ters binerdi, çocukları çok severdi. Kim? Bir daha söyleyelim. Alkışlayalım. Nasrettin hocamıza büyük bir alkış. Söyle.
Türkiye.
Türkiye. Devamı.
Türkiye Cumhuriyeti.
Hep beraber söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti. Evet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, devletimizi kim kurdu? Bir daha söyleyelim. Evet, Atatürk en büyük kahramanımız değil mi? Hadi, hadi Atatürk'ümüze de bir büyük alkış. Şimdi bizim Cumhuriyetimiz yüz yaşında. yüz yaşı bir devlet için çok az bir yaş, genç bir yaş. Genç Cumhuriyetimiz yüz yaşında ama ondan önce bir devletimiz vardı. Adı neydi? Bir daha söyleyelim. Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'ni kim kurmuştu biliyor musunuz?
Adı var, adı var.
Ben söyleyeyim. Osman Bey kurmuştu. Adı üstünde Osmanlı Devleti. Kim kurmuş? Peki Osman Bey'imize de bir alkış büyük. Buradan hemen hikayemize gireceğiz. Evet. Osmanlı Devleti'nin ilk kurulduğu yıllarda Osman Bey devletini kurdu, geliştirdi, büyüttü, topraklarını genişletti. Ama gün geldi, yaşlandı, öldü. Ölünce yerine padişahlık biliyorsunuz babadan oğula geçiyordu değil mi? Evet. Oğlu Orhan Bey padişah olacaktı. Ama ben olmak istemiyorum dedi. Aşıktı, babasını çok seviyordu. Ben babamı istiyorum. Ben ne tac istiyorum, ne taht istiyorum dedi.
Neydi o ya? Pantolon Şey yapma.
Babamı istiyorum. Olmak istemiyor.
Yeni pantolon, yeni bir pantolon aldım.
Ama o etrafındakiler geldiler, dediler ki yapma Orhan Bey'imiz, sen bizim yeni padişahımızsın.
Pantolonu her şeyi yeri bitirin. Bir pantolon daha dışarıda.
Bizi padişahsız bırakma, devletimizi başsız bırakma. Gel otur tahtına dediler.
Niye böyle yapıyorsun? Baban öldü. Onu getirmek artık zor olmaz. Bir daha gelmez. Ölen dirilir mi, değil mi? Evet. Gel sen dediler, otur şuraya. Biz dediler senin babana, onun adına Bursa'da, Bursa Osmanlı Devleti'nin başkenti değil mi? Evet. Bizim başkentimiz nere? Şimdi Ankara, süpersiniz. Evet. Bursa'da bir cami yaptıralım. O camiye her yerden görmeye gelen turistler olsun. O kadar güzel olsun, o kadar büyük olsun. Ve babanın adı da yaşasın bu camide dediler. Olur mu? E olur o zaman dedi. Gitti tahtına oturdu padişah Orhan Bey, yeni padişah. Oturdu ve mimar başına dedi ki, çabuk dedi ülkeyi dolaş. Bütün en iyi ustaları, mühendisleri, duvar ustalarını, taş ustalarını bul, getir buraya, o camiyi onlar yapacak. Tamam dedi mimarbaşı, gitti, memleketi dolaştı, tam bin tane insan topladı. İşte padişahım dedi, getirdim dedi o bin tane adamı dedi. Hadi bize yer göster, orada yapalım camiyi dedi. O da yanına yer gösterdi, Bursa'nın en güzel yerinde, yüksek bir yerinde, şuraya yapın dedi. Başladılar inşaata. Başladılar ama aradan üç gün geçti, beş gün geçti, bir ay geçti. Padişah camdan şöyle baktı. İnşaat hiç ilerlemiyor. Hemen çağırdı mimarbaşını. Gel mimarbaşı dedi. Sen dedi ölümünü mü istiyorsun? Kelleni mi alayım? Cami inşaata başlayalı üç ay oldu. Temeli de görünmüyor daha dedi. Niye ilerlemiyor hiç? Bu kadar olur mu dedi. Kızdım sana. Çabuk bitirecektin hani dedi. O da dedi vallahi padişahım dedi. Ben de şüphelendim dedi ya. Dur dedi. Bunu dedi çözeceğim. Ben de dedi niye ilerlemiyor diye düşünüyordum dedi. Meğer padişah, şey, mimarbaşı inşaatın başında sürekli duramıyormuş. Malzeme getirmeye gidiyormuş. İniyormuş Bursa'ya. Oraya gittiği zaman bunlar çalışmıyormuş. İşçiler, mühendisler, ustalar hepsi bırakıyormuş elindeki aletleri, çalışmıyorlarmış. Ne yapıyorlarmış? Bunu öğrenmek için yine demiş ki mimarbaşı, ey mühendisler, ustalar, işçiler, ben demiş yine Bursa'ya gidiyorum, malzeme lazım, onlardan alıp geleceğim, siz güzel güzel çalışın. Çalışacak mısınız demişler. Hep bir ağızdan. Evet, hadi.
Evet demişler. Camiyi çabuk bitireceğiz tamam mı demişler. Evet demişler. Öyle. Tamam ben gidiyorum demiş. Mimarbaşı gitmiş, gitmiş ama gitmemiş. Gitmemiş, saklanmış bir yere. Şöyle bir tepenin arkasından bakmış ne oluyor. Mimarbaşı gider gitmez işçiler, ustalar, mühendisler hepsi elindeki aletleri bırakmış, atmış, bir meydanda toplanmışlar. Orada bir şeyler yapıyorlar. Allah Allah ne oluyor burada diye mimarbaşı iyice şu yukarıya çıkmış, o tümseyin tepesine bakmış. Bakmış ne görsün? İki tane adam birbiriyle konuşuyor. Muhabbet ediyorlar. Etrafındakiler de kahkahalarla gülüyorlarmış. Nasıl gülüyorlarmış? Hadi bir gülelim bakalım. <laughs> Diye gülüyorlarmış. Vay, hemen mimarbaşı koşarak gitmiş padişahın yanına. Padişahım demiş, buldum demiş inşaatın niye ilerlemediğini. Ne buldun demiş. Vallahi böyle böyle gel kendin gör demiş gözlerinle. O zaman padişah demiş ki hazırlayın benim beyaz atımı demiş. Hemen atına binmiş, adamlarını, cellatlarını, askerlerini yanına toplamış, gitmişler inşaat alanına. İlk önce kim görmüş o adamların orada oynadığını, konuştuğunu? Padişah görmüş. Çünkü o atın üstünde değil mi?
Evet.
Evet. O görmüş. Bir bakmış ki hiç gelenden gidenden haberleri yok. O iki adam konuşuyor yine insanlar etrafındakiler gülmekten yarılıyorlarmış. Nasıl yapıyorlarmış? <laughs> Yapıyorlar. Sonra padişah ne demiş? Destur demiş. Yakalayın o iki adamı demiş. Hemen askerleri koşmuş, o iki adamı yakalamışlar. Yakalamışlar hemen oracıkta cellatlarını çağırmış, o iki adamın kafasını kestirmiş. O iki adam kimmiş? Hacivat ve Karagöz'müş. Evet. Onların ikisinin de kafasını kestirmiş. Ondan sonra gitmiş. Atın bunları bir yere gömün demiş. Bursa'da bir yere atın. Sonra gitmiş padişah yerine ama inşaat bir hızlanmış, bir hızlanmış, çabuk bitmiş. Mimarbaşı koşarak gitmiş padişaha. Padişahım demiş, camiyi bitirdik. Gel açılışına gel. Hadi demiş, bir gör bakalım camiyi beğenecek misin diye gitmiş ama padişahın yanına mimarbaşını sokmamışlar. Niye sokmamışlar? Çünkü padişah Kimseyle görüşmek istemiyormuş. Karanlık bir odaya gitmiş. Orada oturuyormuş. İki elini arasına başını almış. Böyle düşünüyormuş sürekli. Mimarbaşı gelmiş. Padişahım, padişahım demiş. Camiyi bitirdik, hadi görelim. Hiç bakmıyormuş o. Ya demiş, sen en çok sen istemiyor muydun bu caminin bitmesini? Niye gelmiyorsun? Böyle yapmış filan, yanında yardımcısı da varmış padişahın. Şeyh Küşteri adında bir adam. O demiş mimar başına, yahu demiş, padişaha ne oldu biliyor musun demiş. O iki adamın demiş kafalarını kestirdiği için çok pişman oldu. Vicdan azabı çekiyor. Hasta oldu, ruh hastası oldu demiş. Kendini kaybetti. Cami mami gözünde yok demiş. Artık kimseyle de görüşmüyor. Öyle derken o Şeyh Küşteri kafasındaki o zamanki sarıklar var ya böyle şapkaların etrafında beyaz tülbent. Onu çıkarmış Şeyh Küşteri, silkelemiş şöyle. O beyaz tülbenti silkelemiş, açmış. Arkasından çakmağını yakmış. Gölge hareketleri yapmış böyle. Hacivat ve Karagöz'ün taklitlerini yapmış. Taklitini yapınca padişah bu sefer açmış şöyle. Şeyh Küşteri demiş. Ne yapıyorsun sen demiş. E demiş, o adamların taklitini yapıyorum. Meğer o da gidermiş onun gösterilerine o zaman. Padişahtan habersiz. Yahu yap yap demiş. Yap. Küşteri demiş. Çok iyi geldi bu bana demiş. Yaparken yaparken padişahın kafası beyni açılmış. İyi gelmiş o gösteriler ona. Bundan sonra demiş ki, hey Küşteri demiş. Söyle demiş, haber sal demiş. Ben o insanlara demiş çok büyük kötülük yaptım. Keşke öldürmeseydik onları. Onlar halkımızın içinde, şehirlerde, köylerde, kasabalarda dolaşsalardı, onları güldürüp eğlendirselerdi, halkımız da mutlu olsaydı demiş. Ben onun için çok pişmanım. Ama demiş, bu gösteri çok güzel demiş. Onların demiş figürleri yapılsın, şekilleri yapılsın. Onlar demiş böyle gölge oyunu şeklinde oynatılsın köy köy, kasaba kasaba. Halkım da mutlu olsun demiş. Emrimdir demiş ve yedi yüz yıldır gölge tiyatrosu olarak geleneksel gölge oyunumuz ülkemizde oynatılmakta. Özellikle de Ramazan geceleri.